Merhaba arkadaşlar. Şerife ile Lezzet Yolculuğu kanalıma hoş geldiniz. Bugün evde beyti yapıyorum arkadaşlar. Kolay bir beyti tarifi veriyorum. Lezzetli, görsel olarak, lezzet olarak çok güzel oldu. Bunu da sizlerin beğeneceğinizi düşünüyorum. Videomu sonuna kadar izlerseniz detaylarını kaçırmamış olursunuz. Sizleri bekletmeden iç malzemesini hazırlayarak yapımına başlıyorum. Önce bir tane soğan hazırladım arkadaşlar. Soğanımı şu şekilde rendeliyorum. yedi yüz elli gram kıymamı ilave ediyorum. Tatlandırmak için tuzumu koyuyorum. iki çay kaşığı tuz ilave ediyorum. bir çay kaşığı kırmızı acı biber koyuyorum. bir çay kaşığı kimyon ilave ediyorum. Baharatlarını kendi isteğinize göre koyabilirsiniz arkadaşlar. bir çay kaşığı kekik ilave ediyorum. Şöyle hafif bir karıştırıyorum. Dolu dolu iki yemek kaşığı kurutulmuş ekmek koyuyorum arkadaşlar. Ben bayat ekmeklerimi kuruttum. Bu şekilde rondodan çektim. Köftelerime kullanıyorum arkadaşlar. Dilerseniz galeta unu kullanabilirsiniz. Hangi imkanlarınız varsa elinizde ondan yapabilirsiniz. Bir tane yumurta koydum. İyice köftemi yoğuruyorum. Dolu dolu iki yemek kaşığı tereyağı hazırlıyorum. Yufkalarımıza sürmek için tereyağı kullanıyorum arkadaşlar. Dilerseniz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Hazırladığım kıymalarımı şu şekilde köfte yapıyorum. Hazırladığım kıymamı avucumun içinde biraz yoğurduktan sonra şu şekil veriyorum arkadaşlar. Köftelerimi hazırladım. Isıtılmış fırında on on beş dakika bu şekilde biraz fırınlıyorum. Çok üzerini kızartmıyorum. Bir tane yufkamı tezgahıma serdim. İkiye bölüyorum.
Erittiğim tereyağımı fırça yardımıyla şu şekilde sürüyorum. Çok yağlı yapmıyorum. Hafif ıslatacak şekilde fırçayla sürüyorum arkadaşlar. Yağladığım yufkamı şöyle önce yarısını katlıyorum. Diğer yarısını üzerine kapatıyorum. Aralarına fırçayla yağlıyorum. Katladığım e, köftemi boyunca katladım arkadaşlar. Katladığım yufkamın üzerine bir tane köftemi aldım. Ucuna koydum. Şu şekilde sarıyorum. Kenara alıyorum arkadaşlar. Diğer yufkamı da, kalan yarım yufkamı da aynı şekilde tereyağımı sürüyorum. Önce kenarını şöyle yarıya kadar kapatıyorum. Üzerine fırçayla hafif bir yağ sürüyorum. Diğer yarısını da öbür tarafa kapatarak köftemin büyüklüğü kadar yufkamı katlıyorum. Hafif yağlıyorum. Hazırladığım köftemi ucuna koyarak şu şekilde sarıyorum. Yapımı kolay, hem lezzetli, herkesin beğeneceğini düşündüğüm bu beytimi arkadaşlar. Sizler de umarım beğenir yaparsınız. Beyt, e, beytilerimi bu şekilde hazırladım. Tepsiye yağlı kağıt serdim arkadaşlar. Beytilerimi şu şekilde kesiyorum. Dilerseniz farklı şekillerde de kesebilirsiniz. Hazırladığım tepsime şu şekilde sıralıyorum arkadaşlar. Tepsime yerleştirdikten sonra diğer beytilerimi de şu şekilde hazırlıyorum. Üzerine tereyağımı sürüyorum. Bıçak yardımıyla şu şekilde kesiyorum. Eğer kanalıma yeni geldiyseniz, hala kanalıma abone değilseniz arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, yeni videolarım için bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Beytilerimin hepsini bu şekilde hazırladım. Bakın bu şekilde.
Kalan yağımı üzerlerine şu şekilde sürüyorum. yüz seksen derecelik fırınımda üzeri kızarana kadar pişiriyorum. Beytim pişerken ben sosunu hazırlıyorum. Domates sosunu. Hazır sos da kullanabilirsiniz. Ben domateslerimi şu şekilde rendeliyorum. Kabuğunu ayırıyorum. Diğer domateslerimi de aynı şekilde rendeliyorum. Bir tane sos tavası hazırladım. Birkaç kaşık sıvı yağ koyuyorum domatesimin lezzetlenmesi için. Bir çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Çok az karabiber koyuyorum. Renklenmesi için bir, bir çay kaşığı tatlı toz biber koyuyorum. Birlikte ocakta pişiriyorum arkadaşlar sosumu. Şimdi yoğurdunu hazırlıyorum. Bir kaseme birkaç kaşık yoğurt aldım. İyice çırpıyorum. Dilerseniz sarımsaklı yapabilirsiniz. İsteğinize bağlı. Bu arada sosum da pişti. Beytilerim pişti arkadaşlar. Bakın üzeri nar gibi kızardı. Çok güzel görünüyorlar. Lezzeti de çok güzel oldu arkadaşlar. Umarım beğenir, siz de yaparsınız. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Servis tabağımı hazırlıyorum. Beytilerimi şu şekilde tabağıma koyuyorum. Sunumu size kalmış arkadaşlar. Dilediğiniz şekilde sunum yapabilirsiniz. Ben bu şekilde hazırlıyorum. Üzerine domates sosumu döküyorum.
Bir kaşık yoğurt koyuyorum. Dilerseniz bulgur pilavıyla, pirinç pilavıyla servis yapabilirsiniz. Benim beytim bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel oldu. Umarım siz de beğenir yaparsınız. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.